Coimbra Protokolü, multiple sklerozun tedavisi için ilk olarak Brezilya São Paulo Federal Üniversitesi'nde nöroloji profesörü olan Doktor Cicero Galli Coimbra tarafından oluşturulan yüksek dozlu bir D vitamini tedavisidir. Bu terapötik yaklaşım günde kırk bin ila üç yüz bin uluslararası birim arasında değişen D vitamini dozlarına dayanır. Dozlar her hasta için özel olarak ayarlanır. D vitamini otoimmün reaksiyonların doğal güçlü bir inhibitörüdür. Adına rağmen D vitamini bir vitamin değildir. Bağışıklık sisteminin hücreleri de dahil olmak üzere hücrelerimizdeki en az iki yüz yirmi dokuz genimizi ve binlerce işlevi düzenlemek için vücudumuzun ihtiyaç duyduğu bir steroid hormondur. D vitamini bağışıklık sistemindeki en büyük aktivite düzenleyicisidir. D vitamini eksikliği olduğunda hasta bağışıklık sistemi hücrelerinin içindeki binlerce biyolojik fonksiyonun aktivitesini uyaramaz veya azaltamaz. Bu ortomoleküler terapi, nöroloji ve dahiliye profesörü Doktor Coimbra tarafından kurulmuştur ve sadece semptomları değil, otoimmün hastalığın nedenini de tedavi eder. Otoimmün hastalıkları olan insanların çoğunda D vitaminin etkilerine karşı artan bir direnç vardır. Sonuç olarak otoimmün bozuklukları olan hastalar bu direncin üstesinden gelmek için daha yüksek D vitamini seviyelerine ihtiyaç duyarlar. Coimbra protokolünde doz ayarlamaları için her hastanın D vitamini direncinin büyüklüğünü değerlendiren test olan paratiroid hormonu esas alınır. Paratiroid hormonu paratiroid bezleri tarafından salgılanır. D vitamini paratiroid hormonunu baskılar. Dolayısıyla D vitamini seviyeleri yükseldikçe paratiroid seviyeleri düşer. Paratiroid hormonu tamamen baskılanmış olsaydı bu D vitamininin maksimum biyolojik potansiyelinde çalışacağı anlamına gelirdi. Paratiroid tamamen baskılanamadığı ve vücutta da amaçları olduğu için seviyeleri en düşük normal limitte tutulur. Paratiroid seviyeleri minimumda olduğunda direnç gösterme sebebi ne olursa olsun o kişi için D vitamininin en iyi biyolojik etkisine ulaşılır. Bu nedenle tedavinin başlangıcında ve daha sonra tedavi süresince de paratiroid hormonu düzenli olarak ölçülür. Bu hormon minimum normal sınırında değilse istenen düzeyine ulaşılıncaya kadar günlük D vitamini dozları arttırılır. Tedavi süresince paratiroid düzeylerinin normalin en alt sınırına inmesi ve orada kalması beklenir. Bu olduğunda D vitaminine karşı direnç aşılır ve hasta güçlü immünomodülatör etkilerinden yararlanmaya başlar. Doktor Coimbra bu protokolün M S hastalarının yaklaşık yüzde doksan beşinde hastalık aktivitesini başarıyla bastırdığını ifade ediyor. M S yorgunluğunun semptomlarının tedaviye başladıktan bir ay sonra azalmaya başladığı ve iyileşmeye devam edebileceği belirtiliyor.
Doktor Coimbra'nın binlerce hastasıyla yaşadığı deneyime göre M S ilerlemesini durdurmak yaklaşık yedi ila dokuz ay sürer. Bireysel olarak uyarlanmış D vitamini dozları Doktor Coimbra tarafından eğitilmiş protokol doktorları tarafından reçete edilir. Bu nedenle her zaman bu konuda uzman bir doktor gözetiminde yapılması gereken tıbbi bir tedavidir. Protokol, D vitamini dışında başka takviyeleri de içermekle birlikte her hasta için doğru D vitamini seviyesinin elde edilmesi tedavi başarısının temelini oluşturmaktadır. D vitamini dışında kullanılan takviyelerden bazıları şunlardır: B iki vitamini, koenzim Q on, magnezyum, omega üç, B on iki vitamini, krom pikolinat, selenyum ve kolindir. Coimbra protokolü ile tedavi olurken bazı katı diyet kısıtlamalarına uyulması gerekir. D vitamini kalsiyumun emilimine yardımcı olur. Bu nedenle yüksek kalsiyum içerdiğinden süt ürünleri, kuru yemişler ve tohumlardan kaçınmak önemlidir. Kanınızdaki çok fazla kalsiyum, böbrek taşları oluşturabilen, kemiklerinizi zayıflatabilen ve beyninizin ve kalbinizin işleyişinde sorunlara neden olabilen hiperkalsemiye yol açabilir. Ayrıca vücudunuzu temizleyerek böbreklerinizi korumak ve vücutta aşırı kalsiyum oluşmasını önlemek için günde en az iki buçuk litre su ile ekstra sıvı içilmesi gerekir. Coimbra protokolü hastalara günlük egzersiz yapmalarını önerir. Bu önlemin ardındaki amaç, yüksek dozda D vitamininin neden olduğu kemik metabolizmasının hızlanmasının etkilerini en aza indirmektir. Bu tedavi Coimbra protokolü konusunda eğitim almış bir tıp uzmanı tarafından yapılmalıdır. Bu protokolle hasta kendi kendini tedavi edemez. iki bin on altı yılı itibariyle Doktor Coimbra ve beş doktordan oluşan ekibi São Paulo şehrindeki kliniğinde dört binden fazla hastayı tedavi ettiğini açıkladı. Şu anda bu protokolle tedavi yapan yüz otuzdan fazla hekim yetiştirmiştir. Bunların çoğu kliniklerini Brezilya'nın diğer şehirlerine, Güney Amerika, Kuzey Amerika ve Avrupa'da açmıştır. Coimbra protokolü tıp camiası tarafından kabul edilmiş bir tedavi olmamakla birlikte Doktor Coimbra her hastaya bireysel olarak uyarlanmış yüksek doz D vitamini tedavisinin M S hastalarının yaklaşık yüzde doksan beşinde hastalık aktivitesini baskıladığını belirtmektedir. Ayrıca M S hastası birçok kişi Coimbra protokolü ile olumlu sonuçlar elde ettiğini söylüyor. Bunlardan biri de M S hastası Ana Claudia Domane'dir. kırk yaşında multiple skleroz teşhisi konulan Domene, gördüğü tıbbi tedavilerden memnun kalmadı. Sağlığını iyileştirebilecek tedaviler konusunda araştırmalara başladı ve aradığı cevabı Coimbra protokolünde buldu. Bu tedaviyle sağlığına kavuşan Claudia Domene, yaşadığı bu deneyimi anlatmak amacıyla Multiple Skleroz ve D vitamini, otoimmün hastalıklar için Coimbra protokolü ile sekiz yıllık tedavim adlı kitabı yazmıştır.